Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle arkadaşlar N S S'nin birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman sizi daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar D L S'nin birinci bölümü ve ikinci bölümü çekmiştik arkadaşlar. Onu da arkadaşlar i butonuna gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman yine her zamanki gibi maç yaparak başlayalım. Takımımızın adı Giresunspor. Ve maça başladık. Evet, şimdi güzel bir pas verelim. Ve kaleci. N S S de güzel bir oyun arkadaşlar ama çok az kişi oynuyor bu oyunu. bir sıfır. Buradan da böyle tekrarını falan izleyebiliyoruz. Ama gerek yok. bir bir oldu. iki bir oldu. Ve top gelmesini bekliyorum. Şimdi o adam offside değil. Verelim. iki bir. üç bir. Şimdi güzel bir orta açalım. Kaleye mi vursam acaba? Ah be, falsolu denedim olmadı. Buradan vururum. Ah be. Olmadı arkadaşlar. Eğer bu video arkadaşlar on like gelirse N S S'nin ikinci bölümü gelecektir. Hadi topu bana atın da gol atayım. Hı. Şimdi biraz uzun oynayacağız. Geçti pasımız. Oo. Gol. dört bir oldu arkadaşlar. Ve maçı büyük bir ihtimalle kazandık. Ve kazandık maçı. Kramponlara bakalım. Krampon. Hmm. beş liralık. Şundan alalım. yedi maçlık verdi. Yetenek. Suratımıza girelim. Bu da yetenek arkadaşlar. Böyle böyle. Gücümüze bakalım.
Gücümüz de iyi. Teknik. Tekniğimiz de tamam. Görüş. üç antrenmandan daha fazla yapamazsınız diyor. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Giresunspor Boluspor'a karşı maç başladı. Top sürmeleri çok severim. Ve iyi sürdük. Şimdi kaleye vuracağım. Yok, vuramam kaleye ya. Hı. bir sıfır öndeyiz. Bir top sürme daha. Buradan koşarsak olmadı ya. Ondan koşacaktık. Bir top sürme daha. Bu sefer geçeriz düşünüyorum. Ve geçtik. Oo. Hayır ya. Nasıl direği nişanladım ya. Enerji alalım. İkinci yarıya başladık. Ve iki sıfır öndeyiz. Buradan kaleye vurdum. Kaleci kurtardı. Ya, üf. Geçemedik. Bu sefer atacağım direği nişanlamayacağız. Ve gol üç sıfır. Atın topu bana, atın topu. üç bir. Son bir şans, son bir şans verin. Vermediler. Maçı kazandık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.